Nerede kaldın Oğulcan?
Geldim işte Berkecan.
Münazaraya sayılı dakikalar kaldı Oğulcan. Biz ne yapacağız ya?
Evet Oğulcan. Hürrem'i tavlayacağım diye sardın başımıza bu belayı.
Ya sakin olun arkadaşlar. Çıkacağız kürsüye. Aslanlar gibi mücadele edeceğiz.
Oğulcan, Mertcan, Berkecan, müdür sizi çağırıyor.
Neden?
Bilmiyorum, sadece çağırın öğretmenler odasına gelsinler dedi.
Müsait değillermiş de kardeş.
Saçmalama oğlum. Müdür çağırıyor, müdür.
Ne? Müdür mü? Anneciğim, ben bittim. Bu sefer ben bittim işte.
Tamam da neden çağırıyor ki?
Hal hatır sormak için çağırmıyor herhalde Mertcan. Yürü hadi yürü, yürüyün.
Münazara takımına dahil olmuşsunuz.
Evet hocam. Ya arkadaşlar çok ısrar etti. Siz yarışın. Bu konuyu en iyi siz savunursunuz dedi. Biz de kıramadık yani.
Sus. Çocukları nasıl ikna ettiğinizi tahmin edebiliyorum ama kanıtlayamıyorum. Ya dua edin hiçbiri konuşmadı. Yoksa disiplin kurulu toplamıştım.
Ne mutlu bize. Yani konuşsalar da ne olacak ki zaten?
Sus, cevap verme bana. Ya sizin ne işiniz olur münazarayla Oğulcan?
Aa öyle demeyin hocam. Biz münazarada kendimizi bulduk. Gece gündüz demeden çalışıyoruz.
Bak sen.
Evet hocam inanın bize. Zaten arkadaşlar da bunu bildikleri için bizim yarışmamızı istediler. Hani onlar da bizim bu konu hakkında ne kadar başarılı, ne kadar becerikli olduğumuzu biliyorlar.
Göreceğiz bakalım. Münazarayı ben yöneteceğim. Gözüm üzerinizde olacak. Bakalım arkadaşlarınız bu münazaraya katılmanız için ısrar etmekte haklılar mıymış? Yani gerçekten çalıştınız mı yoksa haksız yere mi katılıyorsunuz münazaraya göreceğiz. Kazanamazsanız bittiniz. Çıkın dışarı.
Arkadaşlar ne yapıp ne edip bu münazarayı bir şekilde kazanmamız lazım.
Biz nasıl kazanacağız Oğulcan? Ben bittim. Eğer disipline sevk edilirsem annem beni mahveder.
Siz çıkmadınız mı daha?
Çıktık hocam.
Evet sevgili öğrencilerimiz, sayın öğretmenlerimiz, bugünkü münazara konumuz burada. Sorunlar iletişimle mi yoksa şiddetle mi daha kolay çözülür? Bunun için çocuklarımız uzun zamandır çalışıyorlar. Bu iki grup halindeler. Birinde şiddet konusunu Oğulcan, Berkecan ve Mertcan anlatacak size. Diğer konuda da iletişimde Sibelcan,
Başarılar.
Teşekkürler.
Sahaya dön Oğulcan.
Suatcan ve Barancan sizlere konularını anlatacaklar.
Tribüne bir selam çakayım dedim. Buradayım zaten Berkecan, Mertcan.
Bu dediklerin işimize yarayacak değil mi yani?
Arkadaşlar bu salondan başımız dik, alnımız ak çıkacağız. Güvenin bana.
Rezil olmayalım da.
Bütün sorumluluğu üzerime alıyorum. Eğer rezil olursak da her şey benim fikrimdi diyeceğim, tamam?
İyi o zaman Oğulcan. Ben de rahatladım yani.
Efendim, hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız hocam.
Evet hocam, hazırız.
Evet Sibelcan, seninle başlayalım o zaman evladım, buyur.
Merhaba, ben Sibel Can. Bugün biz takım olarak burada sorunlarımızın çözümünde iletişimin önemliliğini ve gerekliliğini anlatacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet Berkecan, kürsü senin, buyur evladım.
Hadi Berkecan.
Süren başladı Berkecan. Berkecan, süren başladı evladım.
Görüyorsunuz, rakiplerimiz argümanlarımız karşısında tek kelime dahi edemiyor. Teşekkürler.
Evet, devam ediyoruz. Mertcan, sıra sende evladım.
Hadi.
Mertcan, süren başladı.
Bravo.
Ne yapıyorsunuz Oğulcan?
Merak etme Hürrem, boş ver.
Mertcan, konuşmayacak mısın evladım?
Bravo.
Son olarak şunu demek istiyorum. Şiddetle susarak hiçbir sorun çözülemez. Sorunları aşmak ve çözüme kavuşturmanın tek yolu ve yöntemi iletişimdir. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz evladım. Oğulcan, takımının son konuşmacısı olarak seni kürsüye davet ediyorum. Buyur. Oğulcan, süren başladı.
Oğulcan sen de mi konuşmayacaksın evladım? Yani böyle münazara olmaz ki.
Ben konuşacağım hocam.
Oh be!
Münazarada inanmadığınız konuları bile savunmak zorunda kalabilirsiniz. Hatta inanmadığınız, sevmediğiniz bir konuyu öyle bir savunursunuz ki o münazarayı kazanabilirsiniz bile. Ama ben şiddeti savunamam hocam. Benim babam bir doktor. Ben bir doktor çocuğuyum. Bugün ülkemizde birçok sağlık çalışanına şiddet uygulandığını çok iyi biliyorum. Sadece onlara mı? Kadınlara, hayvanlara, çocuklara. Şiddet hayatımızın bir parçası. Ve maalesef birçok insan da çözümü onda buluyor. Arkadaşlarım ve ben bu konu üzerine uzun uzun düşündük. Ve bir karara vardık. Şiddetle hiçbir şey sonuca ulaşamaz. Arkadaşlarım ve ben bu münazarayı kaybetmekten zevk duyuyoruz. Rakip takımı tebrik ediyoruz. Eğer biz kazanınca şiddetle kazanacaksa o zaman biz kaybedelim arkadaşlar.
Aferin çocuklar. Şiddet kullanmanın ne kadar yanlış bir şey olduğunu çok iyi anlamışsınız. Tebrik ediyorum sizi. Evet. Şimdi jürinin sonuçları değerlendirmesini bekliyoruz.
Oğlum ben çok duygulandım ya.
Ben de. Kaybettik ama iyi oldu sanki. İçim rahatladı.
Sonuçlar şu an elimde. Bu münazaranın kazananının hangi takım olduğunu birazdan öğreneceğiz. Evet, şimdi kazanan takımı açıklıyorum. Kazanan takım Oğulcan ve arkadaşları.
Hadi canım. Oley be, işte bu be, işte bu. İşte bu be. Helal olsun be, helal. Helal. Sağ olun, teşekkürler.
Oley be.
İşte bakalım.